Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte karşınızda gördüğünüz Fidget Toys paketi açacağız.
Evet.
Arkadaşlar bugünkü videom kardeşimle uzun zaman sonra ilk defa sizlerle bir video, bir videodayım. Konuşamadım da. Arkadaşlar kardeşimle video çekmek ayrı bir güzel olacak. Arkadaşlar bu fidget toys'ları gerçekten çok seviyoruz. Ben de bugün bir paket yapmak istedim. Kardeşimin içindekilerden haberi yok. Aslında kardeşime hediye yapmıştım ben bunu. Sonra aklıma YouTube'a koymak geldi bu videoyu. YouTube'da arkadaşlarımıza verebilirim bu videoyu diye. Gösterebilirim bu videoyu diye aklıma geldi. Arkadaşlar o zaman şimdi hemen bu paketimizi açmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk olarak e, paketimizi kardeşim tanıtacak. Zaten videonun da çoğunda kardeşim konuşacak. E, içini açacak falan. Şimdi ilk olarak başlasın. E, tanıt bakalım.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, merhaba. <laughs>
Ee, öncelikle böyle bir e, rengarenk bir paket oluyor, karşılıyor bize en başında.
Evet. Evet.
Daha sonra arkasında şu şekilde bir kataloğumuz var.
Evet, kataloğumuzu açalım.
Kataloğumuzu açalım hemen.
Evet.
Şu şekilde bir kataloğumuz var.
Evet.
Evet. Şimdi isterseniz hemen gelin ve katalog, e, pardon, Fidget Toys paketimizi açmaya başlayalım.
Evet. Şu şekilde makas işaretinden açıyor.
Kesiyorum.
Gerçekten bunları açmak da çok eğlenceli. Açtık ve içinden
Şu şekilde
bayağı bir paketler çıkıyor.
içinden paketlerimizi alıyoruz. Şöyle pembe bir paketimiz çıkıyor. Çok güzel rengi. Turuncu bir paketimiz çıkıyor. Yeşil bir paketimiz çıkıyor. Ve daha sonra da mavi bir paketimiz çıkıyor.
Evet arkadaşlar, şöyle alalım.
Evet.
Bunları şu şekilde görün. Bir dakika.
Bu paketle artık bir işimiz yok. Bunu alabiliriz.
Evet. Arkadaşlar şu şekilde. Açmaya başlayalım isterseniz. Hangi renkten başlayalım?
Ee, pembeden başlayalım istiyorum.
Tamam.
Makas işareti olan yerden kesmeye başladım.
Evet arkadaşlar, içindekilere zarar gelmesin diye biraz yukarıdan yapmaya çalıştım makas işaretlerini.
Ve şu şekilde çok güzel bir kalpli squishy çıkıyor arkadaşlar.
Evet. Pembiş.
Pembe pembe.
Arkadaşlar kataloğumuzdan bulalım hemen.
Çok güzel gerçekten.
Kataloğumu açıyorum. Arkadaşlar.
Şu şekilde squishy kısmındaki pembiş kalp, pembiş kalp squishy oluyor.
Şöyle. Buradaki pembiş. Evet arkadaşlar bu şekilde.
Gerçekten de çok güzel olmuş. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu şekilde.
Açmaya devam edelim diğerlerinde.
Bu böyle kenarda dursun.
Arkadaşlar sıradakine geçelim.
Ee, şimdi turuncu, turuncuyla devam edelim istiyorum.
Evet.
Şöyle kenara alalım. Açıyorum. Makas işareti olan yerden. Ve içerisinden yine güzel bir şey çıktı.
Arkadaşlar içindekine bakıyoruz. Ve bir popitimiz.
Popit çıktı. Şu şekilde.
Arkadaşlar turuncu ve sarı.
Çok güzel gerçekten de.
Şimdi buradan kataloğumuzdan buluyoruz. Şu şekilde.
Şu şekilde popit kısmında bir popitimiz var.
Böyle.
Bu da o.
Evet.
Şimdi deneyelim.
Evet arkadaşlar kağıttan, kağıttan popit yapımı ve squishy yapımı diye bir video isteyebilirsiniz benden.
Çok ses çıkarmasa da yine de çok güzel. Evet.
Bunu çekebilirim.
Şu şekilde.
Arkadaşlar şimdi sıradaki paketimize geçelim.
Bunu da böyle kenara koyalım.
Şu şekilde.
Yeşilden devam edelim hemen. Çok güzel şeyler çıktı şu zamana kadar. Umarım güzel şeylerle de devam da ederiz.
Yeşil paketimizi açıyoruz.
Açtık.
Evet.
Şimdi açalım bakalım içerisinden.
İçinden ne çıkacak acaba?
Çok heyecanlı gerçekten de arkadaşlarım. Ve bakar mısınız?
Ve bir kedili squishy.
Kedili harika bir squishy çıkıyor.
Çok tatlı değil mi? Arkadaşlar kataloğumuzdan bakalım hemen.
Kataloğumuzda da burada gördüğünüz
Aynısı. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Biraz oyna bakalım. Çok güzel.
ses de çıkarıyor. Gerçekten de çok güzel bir fidget arkadaşlar.
Evet.
Bu şekilde çok hoşuma gitti benim.
Evet ve son paketimize geçiyoruz.
Bunu da böyle koyalım. Ve son paketimizi de açalım.
Evet.
Şöyle mavi paketimiz. Makas işaretinden kesmeye başlıyorum. Ay, çok heyecanlı gerçekten de ve avokadolu popitimiz çıkıyor arkadaşlar. Bakar mısınız?
Evet deneyelim. Gerçekten bu en güzel çizdiğim avokado, avokadolardan biri olabilir.
Çok güzel. Kataloğumuzda da burada görmüş olduğunuz.
Evet eşleştirelim hemen şu şekilde.
Bu buraya, şuraya bu.
Arkadaşlar bu şekilde.
Bu da buraya böyle. Çok güzel gerçekten de.
Evet.
Şimdi hepsine toplu olarak bir bakalım isterseniz.
Evet arkadaşlar.
En baş olarak şöyle kalpli pembiş bir squish'imiz çıktı. Çok tatlı.
Evet daha sonra şöyle turunculu bir popitimiz çıktı.
Daha sonrasında kedili rengarenk çok güzel harika bir squish'imiz daha çıktı.
Ve arkadaşlar son olarak da böyle avokadolu bir popitimiz çıktı. Arkadaşlar biz bugünkü videoda çok eğlendik. Siz de eğlendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Başka bir videoda hep beraber görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.